Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance'in moonbix botundaki en son duyuruları inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Videoya geçmeden öncesinde ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu akşam saat dokuzda eğer bir aksilik olmazsa KİCK üzerinden canlı yayında olacağız. Hepinizi bu canlı yayına bekliyor olacağım. KİCK üzerinden yapacağımız ilk canlı yayın olacak ve gecikme olmayacağı için de güzel bir canlı yayın olacağını ümit ediyorum. Ee, şimdi gelin yavaş yavaş etkinliğimizin detaylarına geçelim. Şimdi genel olarak baktığınızda Binance'in zaten daha bu tarz etkinlikler yapacağını daha öncesinde de söylemiştim ve söylediğimiz şekilde de olmaya devam ediyor. Ne tarz etkinliklerden bahsediyoruz? Daha öncesinde binance, dogs ve notcoin dağıttığı bir airdrop etkinliği düzenlendi bu moonbix botu aracılığıyla. Sonrasında e, YesCoin'le ortak bir etkinlik düzenlediler ki bununla alakalı kanalda ayrı bir video zaten var. Ve şu an için baktığınızda da binance Ton ekosistemiyle genel bir kampanya başlattı aslında. Bu kampanya kapsamında Toncoin ile e, ekosistem tokenlarından satın alarak aslında buraya kamp- kampanyaya katılabiliyorsunuz. Bunun için burada botun içerisinde test kısmına geldiğinizde partner görevleri kısmında Explore Ton Ekosistem diye başlayan bir görev var. Buna tıkladığınızda hem iki yüz tane puan veriyor sizlere hem de bu sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfaya geldikten sonrasında e, buradan öncelikle bu etkinliğe genel olarak bir katılmanız gerekiyor. Ondan sonrasında aşağı indiğinizde şuradaki görevleri sırasıyla tamamlamanız gerekiyor. YesCoin görevini zaten daha öncesinde hep beraber yapmıştık. Diğer görevler için de tıkladığınızda ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Mesela e, şu Swap Cafe'ye baktığınızda sizlerden şey yapmanızı istiyor. Binance Web üç cüzdanına girmenizi istiyor. Daha sonrasında Web üç cüzdanı içerisinde Toncoin almanızı istiyor. U S D T ile beraber Toncoin almanızı istiyor. Sonrasında o Toncoin'i gelip e, buradan seçip ondan sonrasında e, çevrilecek token olarak e, bu token'ı seçmenizi istiyor ve bu token'ı satın almanızı istiyor bir Toncoin'lik. Dolayısıyla e, bu işlemi yapmak isteyenler yapabilirler ve bu işlemi yaptıktan sonrasında da buradan şeyi kazanabilecekmişsiniz. Bunun kendi token'ından bir airdrop kazanabilecekmişsiniz. Benzer bir etkinlik aynı şekilde bunun için de geçerli. Baktığınızda e, işte git diyor, Binance'e kayıt ol diyor. Sonrasında şu işlemleri yap diyor ve ondan sonrasında ödülünü al diyor. Dolayısıyla sizler de buradaki kampanyaya katılmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Hani Binance'in moonbix botu her seferinde bu tarz kampanyalar yapacak. Hani şu an Ton ekosistemi dahilinde bu yapmış ve devamında buraya yeni projelerde eklenecektir büyük ihtimalle. Buna benzer airdroplarda Binance'i bu moonbix botundan görmemiz oldukça olası diyebilirim. Çünkü binance genel olarak bunun üzerinden ilerletecek botu. Zaten daha önce de söylemiştik. Hani birçok arkadaşımız şuradaki sıralamaya göre bir airdrop olacak, şöyle olacak, böyle olacak gibisinden söylüyorlar ama şu an için baktığınızda Binance'ın bununla bir, alakalı bir açıklaması yok. Dolayısıyla bununla alakalı bir şey söylemek doğru olmaz. Yani kendi moonbix üzerinden bir token airdrop'u yaparsa bunu neye göre yapacağını söylemek şu an bayağı bir erken diyebiliriz. Çünkü binance bunun üzerinden bir token airdrop'u yapacak mı o bile belli değil. Şu an için Moonbix botunu aracı kullanarak aslında projelerle partnerlikler kurup bu projelerin e, kendi tokenlarından ödül vermeyi e, daha uygun görüyor ve şu anlık böyle ilerliyor. Hani çok fazla Binance'ın moonbix botu sorulduğu için böyle bir video ile sizleri bilgilendirmek istedim. Hani şahsen kendi adıma konuşmak gerekecek olsa çok fazla gelip şu oyunu ben oynamıyorum. Hatta bir kere videoda oynayalım ama çok fazla ben oynamıyorum. Çünkü e, buradan çok büyük bir airdrop görebileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü borsalar genelde bu konuda birazcık cimri oluyorlar. E, hani her ne kadar Binance ödül dağıtırken e, çok şey olmasa da, cimri olmasa da yine de e, buradan ne yapacağını tam olarak bilmiyoruz. O yüzden oturup da her gün e, belli bir vaktimi buraya harcamıyorum. Onun yerine gidiyorum diğer botlara harcıyorum. Ama bu tarz etkinlikler geldiğinde de aslında katılmak lazım. Çünkü mesela şu etkinliğe baktığınızda şu etkinlik aracılığıyla ve bu etkinlik aracılığıyla belli başlı ödüller kazanabiliyorsunuz. Burada mesela ne diyor? yirmi dolarlık Chess token kazanabilirsin diyor. Tabii ki de bunu iki bin beş yüz kişi kazanacakmış sadece. İşte onun dışında burada banana kazanabilirsin gibisinden söylüyor bu şekilde. Hani isterseniz bu etkinliklere katılabilirsiniz diye göstermek istedim. Bu oyunu da oynayıp oynamamak size kalmış. Ben çok fazla vakit harcamıyorum dediğim gibi. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bu akşamki canlı yayına hepinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.